Merhaba arkadaşlar, Fenlab Akademi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda periyodik tablo konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. İlk önce periyodik tablonun tarihçesine bakalım. Periyodik tablo ile ilgili hangi bilim insanları çalışma yapmıştır ve bu bilim insanlarının yaptığı çalışmalar nelerdir? İlk önce bir buna bakalım. Periyodik tabloyla ilgili ilk çalışmayı Johann Döbereiner yapmıştır. Benzer özellikte olan, yani benzer fiziksel özellik gösteren elementleri üçlü üçlü gruplara ayırmıştır. Bu çalışmasına triadlar kuralı adını vermiştir. Bu anahtar kelimeleri bilirseniz bu kısımla ilgili gelen soruları rahatlıkla çözersiniz. İkinci bilim insanı Alexander Beguyer. Benzer fiziksel özellik gösteren elementleri dikey ve sarmal olacak şekilde dizmiştir tablosuna. Bakın bu şekilde sarmal ve dikey olacak şekilde. Tabi Alexander Beguyer elementlerin yanı sıra tablosunda İyon ve bileşiklere de yer vermiş. İyon ve bileşikler. Diğer bilim insanları iyon ve bileşiklere yer vermemiş. Yani anahtar kelimelerimiz dikey, sarmal, iyon ve bileşikler. Bu bilgileri gördüğünüzde cevabınız Alexander Beguyer olacak. John Newlands üçüncü sırada benzer özellikte olan elementleri sekizli sekizli gruplara ayırmıştır. Ve bu çalışmasını müzik notalarına benzetmiştir. Diyor ki sekizinci yani her bir sekizli grupta ilk element, değil mi? sekizden sonra gelen ilk elementle benzer özellik gösteriyor. Ve bu yüzden çalışmasını müzik notalarına benzetmiştir. Diğer iki bilim insanımız ise, bunları ikisini beraber aldım çünkü Lothar Meyer ve Dimitri Mendeleev aynı dönemde birbirinden habersiz benzer çalışmalar yapmışlardır. Ama bir fark vardır. Lothar Meyer fiziksel özelliklerine göre bir sıralama yapmıştır. Fiziksel özelliklerine göre sıralama yapmış. Ama Dimitri Mendeleev artan atom ağırlığına göre bir sıralama yapmış. Artan atom ağırlığı veya atom kütlesi. Dimitri Mendeleev günümüzdeki periyodik tabloya en yakın çalışmayı yapmış. Bak, günümüzdeki periyodik tabloyu yapmamış. Günümüzdeki periyodik tabloya en yakın çalışmayı yapmıştır. Bu yüzden Dimitri Mendeleev periyodik tablonun babası. Bakın şöyle yazayım. Periyodik tablonun babası olarak bilinir. Gelelim Henry Moseley. Henry Moseley günümüzdeki periyodik tabloyu yapmıştır. Yani şu anda günümüzde kullandığımız periyodik tablonun sıralamasını Henry Moseley yapmıştır. Artan atom numarasına göre veya artan proton sayısına göre sıralama yapmış.
Bakın Dimitri Mendeleev artan atom ağırlığı, artan atom kütlesine göre, Henry Moseley ise artan atom numarası proton sayısına göre bir dizilim yapmıştır. Glenn Seaborg'a baktığımız zaman Glenn Seaborg periyodik tabloyla ilgili bir düzenleme yapmıştır. Tamam mı? Şu yeşil ve kırmızı olan bu bölgede yer alan şu iki satırı periyodik tablonun altına yerleştirmişti. Yani periyodik tabloya son şeklini veren kişidir. Son şeklini vermiş. Yeni bir dizilim, yeni bir sıralama keşfetmemiştir. Henry Moseley onu yapmıştır. Glenn Seaborg da sadece periyodik tabloya bir düzenleme getirmiştir. Tamam mı? Estetik yapıdan güzel bir düzenleme yapmıştır. Ve devam ediyoruz. İşte asıl yere geldik. Periyodik tablo. Periyodik tabloyu biraz tanıyalım. Periyodik tablomuzda, yani günümüzde kullandığımız periyodik tablo artan atom numarasına göre dizilim yapılmıştır. Ve bizim günümüzdeki periyodik tabloda yedi tane periyot var. Bakın bu şekilde. Periyotlar yatay sıralardır. Şunlar periyottur. Şu şekilde periyotlar. Yatay olan satırlara biz periyot diyoruz. Toplam yedi tane periyodumuz var. on sekiz tane grup var. on sekiz tane grup. Gruplar neler? Şu dikey olanlar. Grup adını veriyoruz bunlara. on sekiz tane gruptan sekiz tanesi A grubudur. on tanesi B grubudur. Müfredat gereği biz A gruplarıyla ilgili yorumlar yapacağız. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildiği zaman atom numarası artar. Zaten artan atom numarasına göre dizilmiş. Artan proton sayısına göre dizilmiş. Atom numarası artıyorsa proton sayısı da artar. Bunlar aynı şey. Mesela burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki bu şekilde gidiyor. Artan atom numarasına göre dizilmiş. Periyot numarası değişmez. Nasıl değişmez? Bakalım. altıncı periyot. Soldan sağa doğru git bakalım. Yine altıncı periyot. Değil mi? yedinci periyot. Soldan sağa doğru yine yedinci periyot. Periyot numarası değişmez. Ama grup numarası artar. Şurası bir A. Değil mi? Sağa doğru gidiyorum. iki A. Sağa doğru git. üç A, dört A, beş A, altı A bu şekilde artar. Peki yukarıdan aşağıya doğru indiğim zaman periyodik tabloda ne olur? Atom numarası yine artar. Bakın bir, üç bu şekilde artar. Periyot numarası artar. Aşağı doğru indiğinde birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dört bu şekilde beş, altı, yedi. Grup numarası değişmez. Bakın sekiz A grubuysa aşağı doğru in sekiz A grubu. yedi A grubu aşağı doğru in yine yedi A grubudur. Ve devam ediyoruz. Elementlerin sınıflandırılması bu bizim için önemli.
Bunlarla ilgili sorular gelir ve ezberdir. Burayı mümkün mertebe ezberleyeceksiniz. Tamam mı? Yapacak bir şey yok. Metallere baktığımızda metaller genellikle oda şartlarında katı haldedir. Ve periyodik tablonun genelinde sol tarafında bulunur. Bakın şu maviyle işaretli olan genelde sol tarafta yer alır. Elektriği ve ısıyı iyi iletirler. Şekil verilebilir. Yani tel ve levha haline getirilebilir. Kırılgan değildirler ve parlaktırlar. Yüzeyleri parlaktır. Vurulduğunda çınlama sesi gelir. Kendi aralarında bileşik yapmazlar, bağ yapmazlar. Sadece kendi aralarında bir karışım türü olan alaşım yaparlar. Tamam mı? Gelelim ametallere baktığımızda ametaller genellikle periyodik tablonun sağında yer alır. Genellikle oda şartlarında katı halde olanı var, sıvı halde olanı var, tamam, bir de gaz halde olanı vardır. Yani üç farklı halde bulunuyor, bulunabiliyorlar. Elektriği ve ısıyı iyi iletmezler. Bazı kaynaklarda da iletmezler diyorlar. Şekil verilemez. Yani kırılgandırlar ve yüzeyleri mattır. Tamam mı? Kendi aralarında bileşik yaparlar, bağ yaparlar. Metallerle de bağ yapar. Bakın ametal, ametal bağ yapabilir, bileşik yapabilir. Tamam mı? Ametal ile metal de bağ yapabilir. Ama metal ve metal bağ yapamaz. Soygazlara baktığımızda soygazlarda şu en sağda yer alan şu var ya sarıyla işaretli olan sekiz A grubu. Tabi bunlar aynı zamanda bakın burada aynı renkle işaretlenmiş. Çünkü sekiz A grubu ametallerin bir alt grubudur. Ama farklı özellikleri olduğu için farklı bir sınıfta ele alınabiliyor. Oda sıcaklığında tek atomlu gaz haldedir bakın. Atomik halde bulunuyorlar. Ametaller molekül halde bulunuyorlar. Tabi burada soygaz hariç. Metaller de atomik halde bulunuyor. Atomik yapılıdırlar. Tel ve levha haline getirilemez. Zaten gaz oldukları için nasıl tel ve levha haline getirilebilir ki, değil mi? Getirilemez. Kararlı yapıdadır. Kararlı yapıda ne demek? Hiç kimseyle bağ yapmaz. Yani ne soygazlar kendi aralarında, yani soygaz soygaz bağ yapamaz. Şöyle yapalım. Soygaz bağ yapamaz. Ne de başka bir, mesela ametallerle, yarı metallerle, metallerle asla bağ yapmazlar. Bu yüzden kararlı yapıdadır diyoruz. İlk on sekiz element içerisindeki soygazlar helyum, neon ve argondur. Şöyle burada da yazayım. Helyum, neon ve argondur. Bunları bileceğiz. Peki gelelim yarı metallere. Yarı metaller adı üzerinde, tamam mı? Bazı özellikler bakımından metallere benziyor. Genellikle fiziksel özellik bakımından metallere, kimyasal özellik bakımından ametallere benziyorlar. Şimdi yarı metaller şöyle kırık merdiven gibi şu yeşille işaretlenen yerde alır. Şurada bor var, şurada silisyum var. Bunları da bilelim. Bor ve silisyum. İlk on sekiz element, ilk yirmi element içerisinde yer alan yarı metallerimizdir. Oda koşullarında tamamı katı haldedir. Bakın metaller burada söyleyeyim. Genellikle katı haldedirler. Çünkü cıva hariç. Cıva sıvı haldedir. Ama yarı metallerin tamamı katı haldedir. Ve elektrik iletkenliği metallerden az, ametallerden iyidir. Ve bunlara aynı zamanda süper iletken diyorlar. Süper iletken. Süper iletken demek elektrik iletkenliği çok çok iyidir anlamında değil. Yani ideal bir iletkenlikleri vardır. O yüzden süper iletken diyorlar. Parlak veya mat görünümlü olabilirler. Yani bazıları parlak, bazıları mat görünümlüdür. Tel ve levha haline getirilebilir. Getirilebilir. Elektronik cihazlarda çokça kullanılır yarı metaller. Devam edelim. Periyodik tabloda yer bulma. Bu yine bizim işimizi kolaylaştıracak. Bazen parantezde bu değerleri verir size. İşte bunlar metal mi, ametal mi, özelliği nedir, bağ yapabiliyor mu, yapamıyor mu gibi sorular soruluyor. O yüzden elektron dizilimini yapacağız. Periyodik tabloda yer bulma bunun için önemli. Mesela kükürt on altıyı vermiş. Bunu nasıl dizeceğim? Şimdi bu on altıyı şu şekilde ilk önce şöyle genel bir kural diyelim. Tamam, bizim müfredat gereği iki, birinci katmana, ikinci katmana sekiz, üçüncü sekiz bu şekilde devam edecek. Şimdi birinci katmana iki elektron yerleştirdik kural gereği. Eğer elinde varsa, yeterince elinde elektron varsa birinci periyoda, birinci katmana, birinci halkaya en fazla iki elektron yerleştirebilirsin. Ondan sonraki katmanlarda yine elinde varsa en fazla sekiz elektron yerleştirebilirsin. Bakalım sekiz yerleştirdik. iki sekiz oldu. Toplam kaç elektron yerleştirdim? on. Geriye kaç kaldı? altı tane. E, elimde yeterince yok ki sekiz yapayım değil mi? altıyı yazıyoruz. Bakın bunu nasıl yapıyoruz? Şunlar şu bir, iki, üç. üç katman var. O zaman katman demek periyot demek. Üçüncü periyot son katmandaki elektron sayısı, son katman şudur. Son katmandaki elektron sayısı bana grup numarasını verir. O zaman kükürt üçüncü periyot altı A grubundadır. Peki metal mi, ametal mi, yarı metal mi, soygaz mı, bunu nasıl bileceğiz? Bu da şu şekilde söyleyeyim. Genellikle hidrojen hariç bir A, iki A ve üç A'nın geneli metaldir.
beş A, altı A, yedi A ametal, sekiz A soygazdır. O zaman üçüncü periyot altı A diyorsa buna ne diyeceğim? Ametal. Ametal dedikten sonra artık kükürt kiminle bağ yapıyor? Elektron alıyor mu? Veriyor mu, değil mi? Ametaller genellikle bağ yaptıklarında elektron alırlar. İşlenebilir mi? Yani şekil verilebiliyor mu? Hayır. Tel ve lev haline getirilemez. Bak bütün bu özellikleri artık biliriz. Peki gelelim potasyuma. Bunu nasıl dizeceğiz? Evet. Harikasınız. iki, sekiz, on oldu. dokuz yazamam. Maksimum sekiz. Elimde yeterince varsa sekiz. Harika. Son bir. Peki hangi periyot? Hangi grup? Bakalım bir, iki, üç, dört. Dördüncü periyot. Değil mi? Son katmana bakıyorum. Kaç elektron var? bir. bir A grubundadır. bir A grubu. bir A grubu hidrojen hariç, tamam mı? Hidrojen hariç diğerleri metaldir. O zaman burada bizim potasyumumuz metaldir. Metaller parlak olur. Isı ve elektriği iletirler, değil mi? Kendi aralarında bağ yapmazlar gibi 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 artık özelliklerini sayabiliyoruz bu dizilimi yaptıktan sonra. Dikkat etmemiz gereken bir yer var. Sorularda genelde bizi ters köşe yapan yerlerden bir tanesi helyum. Şimdi helyumun dizilimine baktığımızda hop iki bu şekilde değil mi? Evet, hiçbir problem yok. Normal şartlarda bunu söylediğimizde şöyle diyebiliyoruz. Birinci periyot, evet, değil mi? E, tek bir katman var, o zaman iki A grubudur. Yanlış. Bakın iki A grubu değil. Birinci periyot iki A grubunda zaten herhangi bir element bulunmuyor. Periyodik tabloya baktığınızda göreceksiniz. Herhangi bir element yok. O zaman burada bir istisnamız var. Bu tutmuyor, tamam mı? Birinci periyot iki A grubu değil. Böyle bir dizilim gördüğünüzde birinci periyot sekiz A grubu diyeceksiniz ve bu soygazdır. Sakın birinci periyot iki A deyip metal deyip yorum yapmayın. Bazen de şöyle gösteriyorlar. Şöyle halka modeli olarak, tamam mı? Şurası işte çekirdek. Şurada elektron veriyor. Bir tane elektron. Şurada da bir tane oldu. Tamam. İki tane elektronu verdi. Şimdi burada tamam, burada helyumu ezberden bilirsek evet soy gaz olduğunu biliriz. Ama şu şekilde verdiğinde bakın birinci katman bir katmanı var, bir halkası varsa birinci periyot. E zaten tek halka ve son halka. İki elektronu var, iki A grubu. Derseniz yanlış. Tamam, böyle bir durum olduğu zaman bakın birinci periyot iki A yazdığınız herhangi bir yerde böyle bir şey yazarsanız böyle bir element periyodik tabloda yok. Birinci periyot iki A'da element yoktur. O halde hemen iki A'yı silin, sekiz A yazın ve ona göre yorum yapın. Tamam mı? Buna dikkat dikkat. Hidrojene baktığımızda bakın hidrojen şöyle bir katmanı var ve bir elektron. iki yerleştiremem çünkü elimde yeterince yok. Sadece bir tane var, bir. Bu da birinci periyot bir A grubu. Bunda bir problem yok. Tamam, birinci periyot bir A grubu. Ama bir A grubunu biz şunu bileceğiz. Hepsi metal değil. Hidrojen hariç. O yüzden bir A grubu deyip de metal demeyelim. Ne diyeceğiz? A metal diyeceğiz ve ona göre yorum yapacağız. Bunlara dikkat edeceğiz. Anlaşıldı mı? Harikasınız. Evet, sorumuza bakalım.
Aşağıda periyodik cetveldeki ilk on sekiz elementin yerleri gösterilmiştir. Buna göre sekiz A grubunda bulunan elementlerin son yörüngesindeki elektron sayıları eşittir. Bak hemen geldi soru. sekiz A grubunda bulunan elementlerin son yörüngesindeki elektron sayıları eşittir. Biz dedik ki son katmandaki, son yörüngedeki, son halkadaki elektron sayısı grup numarasını veriyor. E o zaman grup numarası sekiz A olan e sonu sekiz, sonu sekiz. Hocam bunun da sonu sekiz. Hayır, helyumun sonu iki idi. Değil mi? Bir istisna vardı. O zaman ne diyor? sekiz A grubunda bulunan elementlerin son yörüngesindeki elektron sayıları eşittir. Yanlış. Helyum hariç. Bu gitti. bir A grubunda bulunan elementlerin tamamı oda sıcaklığında katıdır. Hayır. bir A grubunda hidrojene dikkat edin. Hidrojen A metalde ve gaz halde bulunur. O zaman biz bu ikiyi de attık. yedi A grubunda bulunan elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir. Bakın dikkat edin, aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri benzer olur. Aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri benzer olur. O zaman yedi A grubunda bulunan elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir. Aynı deseydi yanlıştı. Benzer dediği için bunu doğru alıyoruz. Hangileri doğrudur? Yalnız üç doğru seçenek A seçeneği olacaktır. Ve bu soruyu da siz cevaplıyorsunuz. Cevabı yoruma yazıyorsunuz. Eğer henüz abone değilseniz hemen abone ol butonuna tıklıyoruz. Abone oluyoruz. Bildirimleri açıyoruz. Tamam, videoda like atmayı unutmayalım. Yorumunuzu da bekliyorum. Arkadaşlarınızı da önerin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.